Gel, gel, gel. Gel, gel. Gel, gel, gel. Gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Yine böyle koyun gidiyordum ama yazdı. Yani yazın son günleriydi. Ama dolunay öyle farklı bir parıldadı ki gece gündüzündeyim. Koyunlarla beraberim. Arazi uzanmıştım. Çok farklı bir parladı dolunay. Oturdum. Kağıt kalem devamlı zaten elimde olur. Biraz şiirsel yönlerim vardır. Böyle not almayı, böyle güzel ilhamlar geldikçe böyle yazmayı severim. O gün parti tüzüğü yazmak nasip oldu. Dolunay görünce Dolunay Parti isminde parti kurmaya karar verdim. O kadar güzel teveccühler geldi ki Türkiye'nin her yerinden ve büyük teveccühler sonucunda partimizi resmileştirmenin zamanı geldiğinde düşünmüş oldum. Benim partimin genel merkezi de burası. Yani hem günlük işlerimi ayarlıyorum, hem koyunumu gidiyorum, hem tavuklarıma bakıyorum. Hem atlarımla ilgim alakamdan sonra partinin işlerini takip ediyorum. Hem çobanım hem de arkamda gördüğünüz fakirhane benim genel merkezim. Yani Saltanatlar kurup da, fil dişi kuleler kurup da bir genel merkez inşa etmektense önemli olan ruhaniyet, önemli olan samimiyet, önemli olan gerçekçilik, önemli olan verilebilen mesajlar ve çalışmadır. Yani bakınız, gariban bir fakirhanem var. Yani ben buradan Türkiye'nin tüm işlerini halledebiliyorum. Bana yetiyor. Halkımla buluşma şansımız oluyor. Teşkilatım geliyor. Gerekli çalışmaları burada yapıyoruz. Evraklarımız dağıtılıyor. Üzülerek bu durumu izliyorum. Geçen mecliste olan olayları görünce, yani biraz önce şahit oldunuz. Koyunlara yem verirken kavga etmediler değil mi? Yani bizim Türkiye Cumhuriyeti'nin seçilmiş milletvekillerinin orayı kavga, dövüş, o atmosfere sokmaları hiç hoş bir durum değil. Dünyada şu anda prestij kaybetmiş durumdayız. Yani bu tabloları dünyaya vermek doğru mu sizce? Neden birlik ve beraberlik varken, neden uzlaşı kültürü varken, neden demokratik bir yaklaşımla herkesin kale alındığı bir şekilde meclis yönetilmiyor? Kavgalar, tekmeler, bilmem neler, yumruklar. Bu hoş şey mi? İnanın yakışmıyor. Yani gerçekten söylüyorum, koyunlarım öyle şeyler yapmıyor. Aslında şu anda ne güzel bir cumhurbaşkanlığı sistemimiz var. Lakin önce şunu anlamak, anlatmak gerekiyor ki önce cumhur olacaksın. Önce cumhur olacaksın. Önce halkı tanıyacaksın. Bakınız analar ağlıyor. Her gün şehitler veriyoruz. Dolar almış başını gidiyor. 4 lirayı vurmuş. Benzin fiyatları ortada. 5,5'ları vurmuş. Yani halkın doğalgazı kesilmiş, evinde mağdur durumdayken, halk gerçekten zor günler geçirirken, cumhur olmak var iken, halk olmak var iken önce Şimdi başka safsatalarda bulunmak gerçekten hem durum itibariyle manidardır. Şimdi 550 milletvekilini 600 küsürlere çıkalım diyorsunuz. Ya bir milletvekilinin bu hazineye masrafı ne kadar? 17-18 lira maaşı varken yetmiyor. Çalıştırdığıdır, şoförüdür, sekreteridir, bilmem gideridir, şuydur. 50-100 bin lira bir milletvekilinin masrafı var bu hazineye. Referanduma gidelim diyorsunuz. Sordunuz mu dün? Halkım durumun nasıl? Evet mi, hayır mı, iyi mi, kötü mü diye sordunuz mu referandumda? Suriyelileri aldınız içeriye. Halkım bunları vatandaş yapalım mı, yapmayalım mı diye sordunuz mu? Şimdi bu savaş ortamında, bu nefret politikaları ortasında, bu millet kan ağlarken, analar ağlarken, halk geçim derdine düşmüşken bu acele nedir? Bu yeni anayasa acelesi nedir? Bunun bir de iğnesini yapalım. Hem parti başkanıyım, hem hayvanlarımın çobanıyım, hem de hastanın doktoruyum. Bu millete de gerçekten bir sevgi enjektörü lazım.
Dön başkan dön.
Kestik. Gel bili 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 bili. Gel. Gel. Gel bili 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 bili.